O kaldı sadece.
Dörtte çok önemli yerde.
Risk alacak. Ve sarsmadan da endişelenecek ve biraz hasarla da olsa çıkıyor.
Ate.
R B Boaster'ı yakaladı. Angelus çok değerli.
Abi çok iyi döndü.
R B Baz gelmiş o esnada dişten bir ultisi de kullanıldı.
Ay.
Enzo önemli bir hamleyle Mako'yu düşürmeyi başarıyor. Zest, Enzo gelecek onun olduğu pozisyona, Mystic gelecek. Çok kolay düşürdü Zest. Mystic, Enzo burada sıradaki isim.
Bitti.
R B, Alfajer iki skor
Nice.
Alfajer
buldu. bir ve ikiye
Dur.
ikiye bir.
getirdi. Takım arkadaşını kaldırabilir mi burada?
ikiye bir. Kaldırabilir.
Baz ve Stax.
Nice.
Alfajer, Alfajer, Alfajer.
Alfajer Fake'ini verdi.
Flash geliyor. Stax kaldırmaya çalışıyor hala takım arkadaşını.
Alabilir.
Alfajer şimdi kaldıracak. Stax bir ve bire geldi durum.
Kaldırdı.
Mystic ve Stax ikilisi. Son sıfır noktası.
Süreye karşı oynuyor. Üste çıktı rakibi.
Süre yok. Süre çok azalıyor. Çok hızlı almak zorunda.
Gördü ama.
Stax haritayı, seriyi bitiriyor. D R X beşincilik altıncılık lanetini kırıyor. İnanılmaz serinin galibi Kore temsilcisi.
Tebrikler D R X. Gerçekten güzel bir seri izlettiler.
Ah lan.
Fnatic müthiş mücadele etti. İki takım da elinden gelenin en iyisini yaptı.
Fucking hell.
Buraya kadar gelmek, bu takımların arasında yer almak, playoff'lara çıkmak
Rambo çok teşekkür ederim.
çok iyiydi ama ne yazık ki devamı gelmiyor. Onlar yollarına devam ediyor olacaklar. Lower Bracket'ta hala kazanmaları gereken birkaç maç var. D R X için mükemmel bir başarı. Derke, Boaster, Alfajer, Enzo ekranlarda.
Alfajer.
Ama Buzz, Stax, Mako, Zest ve R B
Ulan Alfa ağlıyor lan.
Evet, Alfajer gözyaşlarını tutamıyor tabii.
burada galibiyetin sahibi.
Kendi evinde iyi, çok iyi bir performans sergilediği bir turnuvaya veda ediyor. Çok yakın geçen bir serinin arkasına ama gerçekten müthiş bir performans. Her iki takımı da tebrik etmek lazım. Kazanan D R X ama Fnatic tarafı da yani inanılmaz bir direnç gösterdi.
Oğlum çok iyi oynadı şurada ya.
Ki aynı şekilde D R X sekiz dört Ascent'te geriye düştükten sonra ve burada neredeyse kazandıracak duruma geliyor ama işte Stax bir ve ikide ön, e, önce Alfajer'i devamında Mystic'i yakalıyor.
Yani şu pozisyon.
Yani müthiş bir seriydi. Ee, her iki takımı da ayakta alkışlamak lazım.
Vay be.
Fnatic evine dönüyor belki.
Chat.
Ee, ama onları da alkışlamak lazım.
Geliyor.
Muhteşem performanslarından ötürü D R X onlar da uluslararası turnuvalardaki beşincilik altıncılık lanetlerini bu turnuvayla birlikte sonunda kırmayı başarıyorlar.
Asyalılar geliyor, Koreliler geliyor. Söylemiştin abi Koreliler taş taşa alınmaz diye.
Ve kaybettikleri bir serinin ardından tekrar ayağa kalkıp Fnatic gibi bir devi yenmeyi başardılar.
Ya.
Hakikaten yani bu seriyi anlatmak da müthiş bir keyif oldu.
Evet.
Bıktık ya, bıktık şu esporda
Muhteşem, muhteşem üç tane harita.
Çok zevkliydi.
Korelilerden bıktık ya.
Her yere gidebilirdi. iki sıfır olabilirdi.
Evet.
D R X iki sıfır.